Bir önceki dersimizde bir kullanıcı oluşturduk ve veri tabanımıza eklediğimiz kullanıcıları da admin control, controller aracılığıyla gösterdik, bir listeledik. Şimdi bu dersimizde ise tanımlamış olduğumuz bu kullanıcıları, kaydettiğimiz bu kullanıcıların uygulama içerisinde nasıl tanındığını öğrenelim. Şimdi ilk olarak kullanıcı oluşturmamızdaki sebep uygulamamızın belli parçalarını belli kullanıcılara açmak ya da belli kullanıcılara kapatmak. Örneğin yönetici panelimiz var ve yönetici panelini biz örneğin yönetici olarak belirlediğimiz o hakkı verdiğimiz kullanıcı görsün istiyoruz. Ya da uygulama içerisinde genel olarak örneğin kullanıcı uygulamamız içerisinde bir alışveriş yapması için kullanıcının bilgilerini daha önceden almamız gerekiyor. Şimdi biz bir önceki dersimizde kullanıcı bilgilerini aldık ama bu kullanıcı bilgisiyle uygulama bunu nasıl tanıyacak, buna bakalım. Şimdi bizim örneğin home controller'ımız var. Home controller bizim uygulamadaki giriş sayfamız. Biz bu giriş sayfasını kullanıcılara illa üye olup gel bu uygulamayı gör dersek eğer burada bu tanımlamayı yapmamız gerekiyor. Nasıl ki şuraya geleceğiz örneğin. Şöyle authorize diye bir filter'ımız var. Buna filter deniyor. Bir özelliğimiz var diyelim. Bu özelliği biz action seviyesinde ya da controller seviyesinde oluşturabiliriz. Şimdi biz bunu geldik action seviyesinde bu authorize'ı işaretledik. Şimdi uygulamayı çalıştıralım. Bakalım bunun ne gibi etkisi oluyor bize. Evet, bakın ilk çalıştığı zaman home index çalışacak ama bakalım ne olacak. Evet, bakın uygulama bakın account controller altındaki login'e gitti ve yanında da bir tane query string ekledi. Bakın soru işaretinden sonra return U R L ve burası da benim ana dizinimi temsil ediyor. Yani uygulamada biz ana dizine gitmek istedik. Aslında bizim gitmek istediğimiz yer burası. Ama kullanıcı bizi geldi. Biz buraya gitmek istediğimiz zaman bizim gitmek istediğimiz yerin adresini return U R L'ye eşitledi ve bizi account altındaki login'e gitti. Bizim account controller altında login diye bir sayfamız olmadığından burada kaynak bulunamadı hatası aldık. dört yüz dört hatası. Şimdi buradaki mantık, uygulama bizim şu anda kullanıcımızı tanımıyor. Biz bu kullanıcıyı uygulamaya tanıtmamız gerekiyor. Yani bir kullanıcı girişi yapmamız gerekiyor. Kullanıcı girişi yaptıktan sonra uygulama o kullanıcıyı, örneğin bir önceki dersimizde Sadik Turan isimli username'li bir kullanıcı oluşturdum ve bu kullanıcıyı uygulamaya login ekranından dahil edersem o uygulama o kullanıcıyı tanıyacak ve gitmek istediği alana kullanıcıyı gönderecek. Biz şimdi dedik ki ben bunu action seviyesinde dedim. Örneğin burada bir tane daha şöyle olmuş olsa mesela burada da about olsun. Ve biz about'la alakalı da şöyle bir tane view ekleyelim buraya.
Ve uygulamayı kontrol F beş ile çalıştırayım şimdi. Bakın ana dizine gidecek. Ana dizine gittiği zaman yine aynı hatayı alacağız. Evet. Ama ben gelip uygulamayı oraya değil de Home Controller altındaki About'a gönderirsem bakın sayfa açılır. About sayfası açıldı. Ama ana sayfamız direkt açılmadı. Bunun sebebi burada Authorize'ın olması. Eğer Authorize'ı gelip buraya da eklerseniz About'u da burada göremeyiz. Şöyle gelelim. About'u şöyle yenileyelim. Bu durumda bakın About'a da gitmedi. Ne yaptı? Return U R L'nin sonunda home slash about'u bakın ekledi ve beni login sayfasına gönderdi. Neden peki login sayfasına gönderiyor beni? Çünkü ben burada geldim. Şurada App Start'taki Identity Config içerisinde uygulamanın login path'ini ben Account Controller altındaki login olarak işaretledim. Siz gelip bunu başka bir action'a, başka bir controller'a da tabii gönderebilirsiniz. Yani gitmek istediğim yer için benim iznim yoksa beni buraya gönderecek. Tamam, beni buraya gönderdi iki durumda da. Ne yaptık? Action seviyesine authorize'ı ekledik. Şimdi ben burada diyeceğim ki Home Controller içerisindeki bütün action metotları zaten dışarıya kapalı. Yani illa bir üyelik istiyor. Dolayısıyla gelip buraya bunları authorize'ı tek tek eklemek yerine controller seviyesinde de böyle ekleyebilirsiniz. Bu durumda ne olacak? Home Controller'ın altındaki bütün alanlar dışarıya kapatılmış olacak. Şimdi gelelim buradan gene yenileyelim bunları. Gene aynı sonucu alırız. Fark eden hiçbir şey olmaz. Yani bizim home altındaki index action metodu da bakın aynı şekilde home altındaki about da dışarıya kapandı. Yani bu ne olmuş oldu? Controller seviyesinde bir authorize eklemiş olduk. Özetlersek authorize benim için illa uygulama içerisine login olman gerekiyor. Evet, şimdi bunları şöyle yapalım. Bunu sadece index seviyesinde kalsın. Şimdi gelelim account controller'a. Şimdi account controller'da benim şöyle authorize diyeyim en başta bunu. Authorize olsun. Yani account controller altındaki bütün her şey dışarıya kapansın. Ve account controller altındaki bütün action metotları kapalı ama register açık olması gerekiyor. Neden? Çünkü zaten kayıt olmayan kullanıcı register yani kayıt olma sayfasını görmesi gerekiyor. Dolayısıyla hepsini kapat ama gel burada allow anonymous de. Anonymous dediği şey burada login olmayan bütün misafir kullanıcıları temsil ediyor. Ben şimdi geldim buna allow anonymous dedim. Buna gelip allow anonymous diyeceğim. Yani register sayfası şu an herkes tarafından kullanıcı üye olmadığı zaman, login olmadığı zaman gösterilecek olan sayfa. Şimdi gelelim login sayfasını oluşturalım burada. Şöyle gelelim public action result şöyle login diyelim. Aynen register'daki mantık. Burada da bir boş sayfa. Şöyle return view diyelim. Bana login sayfasını getirsin.
İkincisi ise dışarıdan bir tane login model alsın. Örneğin buna login model diyelim. Şöyle model diyelim. Şimdi gelelim, bizim hatırlarsınız şurada model klasörü içerisinde user model vardı. Biz gelelim buraya bir tane daha class oluşturalım. Buna da şöyle login model diyelim. Şöyle public diyelim. Ve dışarıdan ne alması gerekiyor? Örneğin biz login işlemini neye göre yapalım? Username ve parolaya göre. Burada iki durumda da username ve maili kullanabilirsiniz. Yani kullanıcı username vermişse username'ine göre giriş yaptırırsın. Mailine göre de aynı durum söz konusu. Biz burada ne yapalım? Şöyle şunların hepsini alalım. Şöyle maili şuradan silelim. Evet, username ve mail alanıyla kullanıcı giriş yapmış olsun. Şimdi gelelim buraya. Bakın, login model buraya geldi. Şimdi buraya gelen bilgileri tabii biz ne yapmamız lazım? View üzerinden buraya taşımamız gerekiyor ve gelen bu bilgilere göre kullanıcıyı uygulamaya tanıtmamız gerekiyor. Yani login işlemini tamamlamamız gerekiyor. Şimdi login'e sağ tıklayalım. Şöyle ilk başta login view'ini ekleyelim. Şöyle layout kullansın. Evet, bu şekilde. Şimdi sayfanın bir modeli olsun. Sayfanın modeli gene şu model içerisindeki, şöyle şunu alalım. Nokta login model, model olsun. Şimdi bu sayfa içerisinde şimdi ilk olarak mesela burada bir login yazsın. Login altında şöyle model hatalarını yazsın burada. H T M L nokta validation şöyle summary yazalım. Ve bunun altında da formumuzu oluşturalım. Şimdi formu şöyle using diyorduk. Şöyle H T M L nokta begin form. Şimdi formumuzun içerisinde önce H T M L nokta anti-forgery token'ı yazalım. Şöyle anti-forgery token diyelim. Ve tabi burada da validate edelim bunu. Şöyle validate anti-forgery token diyelim. Ve aşağı gelelim. Şöyle bir tane buraya ilk başta şöyle bir hidden oluşturmak istiyorum. Hidden'ın şöyle ismi return U R L olacak. Return U R L. Bunu yazmamdaki sebep, kullanıcı eğer hani hatırlarsanız şuradan sayfalarımızdan hep şöyle return U R L'nin sonuna gitmek istediğimiz sayfa yazıyordu. Eğer login içerisine gelip de burada return U R L varsa burada kullanıcı giriş yaptıktan sonra buradaki adrese gitsin. Yani daha önceden gitmek istediği alana kullanıcıyı gönderelim diye. Şimdi ilk başta biz tabi get ile bu sayfayı taşıyacağız ve bu return U R L'yi buraya getirmemiz gerekiyor. Daha sonra buradan da bu sayfadan da post action'la göndereceğiz bunu. Tabi bunu da post'ta beklememiz gerekecek şimdi birazdan. Şöyle value diyelim. Tabi bu sayfanın üzerine buraya şöyle ViewBag aracılığıyla taşıyacağız value olarak. Return U R L diyelim. Şöyle kapatalım. Ve aşağıya gelelim. Şöyle divleri oluşturalım. Şöyle div class. Şöyle form group diyelim.
Bunun altına şöyle bir label gelsin. Label örneğin şöyle username. Bunun altında bir tane at H T M L. Şöyle at H T M L nokta text box for i nokta şöyle username. Şöyle ikinci parametre olarak ise şöyle new diyelim. Ve burada class'ına şöyle form control diyelim. Evet. Şimdi bunları yaptıktan sonra şöyle username için bu, username'den sonra bir de şuraya parola diyelim. Şöyle password'ü buradan seçelim. Buna password for dersek eğer burada yazılan karakterler de gözükmez. Şimdi bunların altına da gelip şöyle bir tane buton ekleyelim. Şöyle butonun class'ı btn btn primary olsun. Mavi bir buton olsun. Ve bunun type'ı tabii ki şöyle submit olacak. Şöyle şurada da şöyle login diyelim. Evet, şu an login sayfamız hazır. Şimdi account controller içerisinde dedik ki bu sayfadan bize ne gelecek? Login model gelecek. Login model içerisinde username, password gelecek. Onun yanında bir de return U R L gelmesi gerekiyor. Şimdi return U R L'yi de burada gelip bekleyelim. Şöyle string return U R L. Burası boş ya da dolu. Eğer doluysa kullanıcıyı return U R L'ye göndereceğiz. Şimdi ilk başta tabii eğer login'in H T T P get'ini çağırdığımızda eğer query string içerisinde bir return U R L var ise bunu almamız lazım buradan. Şöyle return U R L diyelim ve return U R L'yi ne yapmamız lazım? ViewBag ile şöyle ViewBag nokta şöyle return U R L diye bir alan tanımlayıp içerisine yukarıdan gelen query string bilgisini gönderelim. Bu bilgi nereye gidecek? Bu bilgi gelecek, burada yazılacak. Daha sonradan formu post ettiğimizde return U R L'deki ViewBag'den yazdırdığımız bilgi de bu sefer buraya gelecek. Yani biz aslında buradan buraya bir veri taşımış oluyoruz. Ancak şurayı da unutmayalım. Gelelim şuradan authorize dedik. Ama gelip bunlara da ne dememiz lazım? Allow anonymous dememiz gerekiyor. Çünkü bunlar login olmayan kullanıcıların görmesi gereken şöyle alanlar. Şuraya buna gerek yok. Şuraya gelelim. H T T P get'ine. Şurada da H T T P post. Şöyle H T T P post diyelim. Şimdi uygulamada ilk başta şöyle gelelim. Şuna bir breakpoint ekleyelim. Bakalım return U R L'miz falan ya da bilgilerimiz tam sayfamızdan geliyor mu? Şimdi gelelim. Örneğin Home Controller altındaki index'e gitmek isteyelim. Şu an zaten direkt index açılacağı için beni direkt login sayfasına göndermesi gerekiyor.
Evet, login sayfamız geldi. Buradan kullanıcı adlarını girelim. Örneğin Sadık Turan. Şuradan bir üç beş yedi dokuz sıfır diyelim. Bakın artık password for kontrolünü kullandığım için parolalar gözükmüyor. Şuradan login diyelim. Bakın burada geldi. Posta durdu. Şimdi gelelim burada bakalım. Return U R L'den bakın uygulamanın ana dizine. Yani ben login olduktan sonra gitmek istediğim yer benim uygulamanın ana dizini olduğu için bu bunun slash'ın Unicode karşılığı ve beni slash'a gönderecek. Ancak bunun öncesinde burada modelden gelen bilgilerle kullanıcıyı sisteme dahil etmemiz gerekiyor. Bakın parola bir üç beş yedi dokuz, kullanıcı adı Sadık Turan. Evet, şu anda işlemimiz tamamdır. Şimdi geleceğiz. Burada login işleminizi yapmanız gerekiyor. Şimdi ilk yapmamız gereken, biz vereceğimiz kullanıcı adı ve parolayla bir kullanıcının eşleşip eşleşmediğine bakmamız gerekiyor. Şöyle var user diyelim ve user manager aracılığıyla, user manager yukarıda zaten oluşturduk. Bakın user manager aracılığıyla şöyle find metodu var. Find metodu benden bakın şöyle bir tane username istiyor, bir tane de parola istiyor. Ben buna göndereyim. Şöyle modelden gelen username'i gönder ve modelden gelen password'ü gönder. Ben bunu gönderdim. Gönderdikten sonra eğer user eşit eşit null ise demek ki bu kriterlerde uyan bir eleman yok. Dolayısıyla ben model state'e bir hata vereyim ki burada vereceğim hata gelsin validation summary'de yazılsın. Dolayısıyla model state nokta add model error. Bu şöyle model seviyesinde bir hata olsun ve gelelim buradan yanlış kullanıcı adı veya parola diyelim. Bu hatayı kullanıcıya göstersin. Şimdi eğer kullanıcı yoksa, peki kullanıcı varsa ne olacak? Şöyle else diyelim ve bu kısımda tabii kullanıcıyı bir cookie oluşturup, yani kullanıcının tarayıcısına, kullanıcının tanımlamasıyla alakalı bir bilgi bırakmanız gerekiyor. Bir cookie, bir çerez bırakmamız gerekiyor. Şimdi bunun için şöyle geliyoruz. Mesela şöyle auth manager diyeceğim ve H T T P context içerisinden şöyle get owin context, buna ulaşıyoruz ve bunun içerisindeki authentication nesnesini alıyoruz. Buradaki Auth Manager benim uygulamadaki login işlemimi ya da logout işlemimi yerine getirecek olan bir nesne. Şimdi biz gelip ilk önce ne yapmamız lazım? Şöyle bir mesela identity deyip şöyle bir cookie oluşturacağız ve cookie'yi Auth Manager aracılığıyla kullanıcıya göndereceğiz. Şöyle Auth Manager diyelim. Nokta create şöyle identity. Create identity bizden bir user bekliyor. Ve ikincisi bu identity'nin bu authentication type'ını belirtmemiz gerekiyor. Bu application şöyle cookie olacak. Bu şekilde. Şimdi bu cookie'yi Auth Manager aracılığıyla kullanıcıya gönderirken bir de yanında birkaç özellik gönderebiliyoruz. Örneğin kullanıcının cookie'si kalıcı olarak oluşturulsun. Yani bir sonra geldiğinde kullanıcı tanısın mı? Hani remember ya da beni hatırla checkbox'ları oluyor login sayfalarında. Bundan gelen değer true ya da false tarzında bunu gönderebiliyoruz. Şimdi şöyle diyelim, bir tane örneğin şöyle auth properties diyelim. Ve şöyle şöyle authentication properties yazalım. Control nokta diyelim. Şöyle yukarıya eklesin. Ve bunun şöyle alanlarını şöyle doldurabiliriz. Örneğin is persistent alanını mesela true diyebiliriz. Ya da checkbox'tan gelen değer neyse mesela model nokta remember me dersiniz. Burada true ya da false değeri gelir. Ben burada bunu varsayılan olarak true'ya şöyle eşitledim. Şimdi bunu yaptıktan sonra geleceğiz şuradan Auth Manager aracılığıyla kullanıcıyı şöyle sign in diyeceğiz. Ama bunu demeden önce kullanıcı daha önceden eğer giriş yapmışsa, yani herhangi bir cookie varsa bunu sign out deyip olmadığından, silindiğinden emin olalım. Daha sonra kullanıcıyı sisteme de dahil edelim. Burada sisteme dahil ederken bakın benden ne bekliyor? Şöyle aşırı yüklenmişini açtığımızda bizden bir auth properties bekliyor. Şöyle diyelim. Şöyle auth properties. İkincisi ise bizden bir identity. Şöyle oluşturmuştuk yukarıda identity nesnemizi. Bunları benden bekliyor. Ve kullanıcıyı şöyle return redirect diyelim. Redirect ile göndereceğimiz U R L yukarıdaki bizim return U R L olabilir. Ancak return U R L boş ise burada gelip kullanıcıyı şöyle ana dizine şöyle gönderebiliriz. Yani eğer yukarıdaki return U R L boşa eşitse kullanıcı direkt ana sayfa, yani home index'e gidecek ama diğer durumda return U R L içerisinde ne varsa onun içerisine gönderilecek. Yani burada bir null kontrolü tabii ki yapılacak. Şimdi biz burada en başta bir de model state kontrolü yapmamız lazım. Şöyle diyelim, eğer şöyle model state is valid ise bunlar yapılsın. Şöyle gelelim şuraya, şunu yapıştıralım.
Ancak tabii model state'ten dönen değer false ise bu durumda ne yapsın? Gelsin bu şuradan itibaren biz önce ne yapalım? Şöyle gelelim, bir ViewBag'in içerisini gene dolduralım. Şöyle şuraya gelelim. Şöyle ViewBag nokta return U R L nesnesini tekrar dolduralım. Çünkü bir hata var ve kullanıcı tekrar sayfaya, login sayfasına göndereceğiz ve yanında da return U R L içerisindeki değeri tekrar sayfaya gönderelim ve kullanıcıyı tabii şöyle bir de model gönderelim yanında. Yani kullanıcının daha önceden girdiği bilgiler de burada gözüksün. Şimdi login sayfasını test etmeden önce şimdi gelelim bizim uygulamanın ana sayfasına. Şöyle home altındaki indekse gelelim. Ve home altındaki indekste şöyle kullanıcının şöyle home, home diyelim şuraya. Ve bunun altına şöyle bir çizgi ekleyelim. Ve burada diyelim ki eğer şöyle user nokta identity, bu benim kullanıcımı temsil ediyor ve identity nokta dediğimde burada bana bakın is authenticate diye bir alan var. Şimdi burası bana true değeri döndürüyorsa kullanıcı login olmuştur. Ve kullanıcı eğer login olmuş ise ayrı bir arayüz. Eğer kullanıcı eğer bir login işlemi yapmamışsa da ayrı bir işlem burada söz konusu. Şimdi eğer kullanıcı login olmadıysa kullanıcıya şöyle butonlar oluşturabiliriz. Şöyle buton değil de bir A olsun şöyle. Href. Şöyle account controller altındaki şöyle login'e gitsin. Kullanıcı eğer bir login oluşturmuşsa şöyle class btn btn tire örneğin şöyle success diyelim. Ve aynısından bir tane daha kopyalayalım. Kullanıcı ya sisteme giriş yapsın ya da şöyle kayıt olsun. Şöyle register diyelim. Evet, iki taneden bir tanesi kullanıcıya gösterilecek. Şuna da mesela primary diyelim. Peki kullanıcı giriş yapmışsa bu durumda da label class şöyle label boşluk label şöyle mesela info diyelim ve kullanıcının şöyle at user nokta identity nokta bakın name'ini kullanıcıya gösterelim. Ve bunun yanında bir tane de A etiketi ekleyelim. Yine a href. Bu sefer de kullanıcı account slash logout'a gönderelim. Şöyle logout. Yani kullanıcı sistemden çıkış yapsın. Şöyle logout diyelim. Ve buna bir class ekleyelim. Şöyle buna da şöyle danger diyelim. Evet. Bu şekilde bir görüntü olsun. Son olarak gelip burada bir de logout oluşturalım. Şöyle şuraya gelelim en aşağıya. Şöyle public action result şöyle logout diyelim.
Ve kullanıcı logout işlemini aynen bizim şuradaki auth manager'ı kullanır gibi şöyle geleceğiz, buradan alacağız. Zaten burada logout işlemini bakın zaten yapmıştık. Biz geleceğiz burada logout'a şöyle bir auth manager aracılığıyla nokta şöyle sign out diyeceğiz. Buna gelip sign out da diyebiliriz. Ve kullanıcı buradan çıktıktan sonra da return redirect to şöyle action ile nereye gitsin? Login sayfasına gitsin. Evet, gelelim şimdi uygulamayı çalıştıralım bakalım. Ancak şurayı çalıştırmadan önce şu home controller'da biz şöyle authorize'ı şuradan alalım. Ana sayfada çünkü ne yaptık? Logout olsun ya da olmasın bu görüntüyü kullanıcıya göstermemiz gerekiyor. Örneğin account altındaki home controller altındaki şuraya gitmek istediğimizde, mesela about'a gitmek istediğimizde bir hata ile bize gelsin. Şimdi logout ne olacak? Şurada bizim authorize olacak. Tamam, logout için artı bir özellik burada vermemize gerek yok. Çünkü bakın login allow anonymous, tamam. Şurası allow anonymous. Register'da öyle. Register'ın post'u da öyle ama logout'a mutlaka kullanıcı giriş yapmış olması gerekiyor ki burayı görsün. Tekrar çalıştıralım uygulamayı. Evet, bakın şu anda kullanıcı giriş yapmadığı için login ve register karşıma geldi. Register dersem register sayfasına gelir ve buradan bir üyelik oluşturabilirim. Ya da login dersem login sayfasına gelirim. Zaten bizim kullanıcılarımız var bakın. Sadık Turan vardı. bir üç beş yedi dokuz sıfırda yanlış hatırlamıyorsam. Evet, burada bir hata aldık. Burada gelen return U R L nullsa biz ana dizine gönderiyoruz ama buradan gelen değer null değil. Çünkü şuradan string değer bekliyoruz ve buradan bize boşluk değeri geliyor. Dolayısıyla biz hem boşluğu hem de null kontrolünü yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla bunu şu şekilde yapacağım. Return is null or empty mi? Yani hem null hem boşluk karakterini kontrol edecek. Eğer böyle bir durum varsa bunu ana dizine gönder. Eğer diğer durumda da return U R L'yi kullanabiliriz. Evet, bu şekilde kullanalım. Daha güzel. Şimdi uygulamayı çalıştıralım tekrardan. Şöyle account, şöyle login'e gelelim. Buradan gene Sadık Turan, şuradan parolayı yazalım gene. Login diyelim. Evet, bakın bizim kullanıcı adımız yazdı. Yanında logout geldi. Şu anda sisteme giriş yapan kullanıcı logout. Şu an burada eğer logout dersem bakın gene login'e gelir. Evet, bu şekilde uygulamamızın herhangi bir bölümünü bazı kullanıcılara, yani uygulamaya giriş yapan ve girmeyen şeklinde ayırabiliriz. Tabi bunlara tabi rol atamamız gerekiyor. Yani biz Şuradaki admin controller'ı her uygulamaya giriş yapan, şöyle authorize demiş olsak, mesela authorize demiş olsak, uygulamaya her dahil olan kişi admin controller görür manası taşıyor. Tabi bu da tehlikeli bir durum. Ne yapmamız lazım? Biz authorize içerisinde belli rollere atanan kullanıcıları izin vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla biz ilk önce rol kavramını öğrenelim. Daha sonradan rol kavramına göre de authorize nesnesini nasıl kullanacağız bunu görürüz.